Hadi kalkarken ne yapıyoruz? Gazı veriyoruz ve debriyajla gazı kavga ettiriyoruz. Evet, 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 evet. Gazı veriyoruz, veriyoruz. Güçlendiriyoruz, güçlendiriyoruz. Çok güzel, çok güzel. Ver gazı ve bırakıp nefeslendiriyoruz. Tekrar çek gazı, bas debriyajı, dur. Fren tatlı tatlı. Aferin. Tekrar bırak freni. Hadi kaldır aracı. Vazgeçmiyorum, vazgeçmiyorum. Erken vazgeçmiyorum. Evet, bir daha. Gaz ver, tekrar dur. Tekrar bas, frenle ve durduk. Birinci vitesteyiz. Tekrar kaldırıyoruz. Gazı veriyoruz ve gazla debriyajı birbiriyle kavga ettiriyoruz. Onlar gelip kaynana böyle aşağıda birbirlerini yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Ta ki araç hareket edene kadar. Tekrar dur. Çek gazı, bas debriyajı frenle ve tekrar gazı ver. Gazın sesiyle debriyajı kavga ettir, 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 ver ve evet, işte bu. Tekrar dur. Çek gazı, bas debriyajı frenle. Tekrar sola sinyali de ver. Bu arada hadi bakalım çık. Gazla debriyajı kavga ettir. Ver, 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 ver. Kaldır, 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 kaldır. Evet, çık.